Sırada suyun yakıta yani hidrojen yakıtına dönüştürülmesi var. Garajınıza çektiğiniz hidrojenli arabanız evinizin elektrik ihtiyacını da karşılayabilir. Her tekerleğinde bir elektrikli motor olan, elektriğini kendi üretebilen, hiçbir mekanik bağlantıya ihtiyaç duymayan ve evrendeki tüm elementlerden daha çok bulunan bir yakıtla çalışan bir araba hayal edin. Egzozundan da içilebilir su çıksın.
Çok iyi.
Bu sadece hayal mi? Hayır. Buna hidrojenli araba deniyor ve yanı başımızda.
Bizim görüşümüze göre hidrojen,
Hidrojen.
Hidrojen.
Hidrojen geleceğin yakıtı olacak.
Yenilenebilir enerji kaynaklarıyla ulaşım arasında bir köprü görevi görüyor.
Ama hiç kirliliğe neden olmuyor ve karbondioksit salımı olmadan tekrar tekrar üretilebiliyor. Hidrojen evrende en bol bulunan element. Evrenin %92'si hidrojenden oluşuyor. Ben Chris Borroni Bird. Bunlar da benim geleceğe ilişkin tahminlerim. Yer altında başta su ve hidrokarbonlar olmak üzere zengin hidrojen kaynaklarımız var. Yeryüzünde de otlar ve ağaçlar.
Kimya derslerimizden hatırladığımız gibi su molekülü iki hidrojen ve bir oksijen atomundan oluşur.
İki elementi birbirinden ayırmak için elektroliz yapmanız gerek.
Derhal gaz çıkmaya başlar.
Bu işlemin yaptığı molekülü bileşenlerine yani hidrojene ve oksijene ayırmak.
Hidrojen ayrıldıktan sonra gaz halinde toplanıyor. Ama bu yerinde durmak bilmeyen yakıt arabalarda nasıl kullanılacak?
Hidrojenden yakıt olarak yararlanabilmek için yakıt hücreli bir araba lazım.
Yakıt hücresi aslında elektroliz işleminin tersini gerçekleştiriyor. Hidrojen ve oksijeni birleştirirken elektrik üretiyorsunuz.
Hidrojen araçtaki özel bir yakıt tankında depolanıyor. Tıpkı benzin doldurulan depolar gibi. Havayı da bugünkü gibi atmosferden alıyorsunuz. Su da elektrik de yakıt hücresinde üretiliyor. Su egzoz borusundan atmosfere karışıyor. Elektrik ise tekerlekleri döndüren elektrik motoruna gidiyor.
Ama hidrojen yakıtının tek amacı bir elektrikli motoru döndürmekse niye doğruca bir elektrikli araba kullanmayalım? Yakıt hücresinin avantajı nedir?
Menzilimiz uzadığı gibi şarj süremiz de kısalıyor. Çünkü depo 5 dakika içinde hidrojenle doldurulabilir.
Oysa elektrikli aracı gece boyunca şarjda bırakmak gerekiyordu. Hala ikna olmadınız mı? Geleceğin hidrojen şasisine bir göz atın.
Bunun adı Kaykay. Son derece esnek bir platform. Aracın tipine bağlı olarak boyunu ya da enini değiştirebiliyoruz. Arabayı çelikten, alüminyumdan veya dayanıklı karbon fiber kompozit malzemeden yapabiliyoruz.
Hepsi bunun içinde. Hidrojen depoları, yakıt hücresi ters elektroliz sistemi ve dört tekerlekte birbirinden bağımsız motorlar.
Yakıt hücresi içten yanmalı motorların aksine doğrudan doğruya elektrik üretiyor. Ve bu elektrik de aracın fren ve direksiyon gibi diğer sistemlerinde kullanılabiliyor.
Öyleyse hidrojenli platform, aracınız için kendi kendini çekip çeviren bir enerji santralı. Ama ister inanın ister inanmayın, ileride sahip olacağınız bir hidrojenli araba, evinizin elektriğini de üretecek.
Arabanız çoğu zaman park halinde. Aslında arabayı günde 2 saat ya kullanıyoruz ya kullanmıyoruz. Bu da bize evdeki elektrikli cihazlarımızı çalıştıracak elektriği üretmek için arabamızdan yararlanma fırsatı veriyor. Adım Larry Burns. General Motors'un araştırma, geliştirme ve stratejik planlama bölümü başkan yardımcısıyım. Arabanızı elektrik enerjisi üretiminde kullanabilmeniz, otomobili bir ulaşım aracı olmaktan çıkarıp taşınabilir bir enerji santrali haline getiriyor.
Park halindeyken deposunda bulunan hidrojen yükü sayesinde arabanız evinizin elektriğini de sağlayacak. Hala ikna olmadınız mı? Doğru. Kafanızı kurcalayan şu küçük konu. Hidrojen yakıtı bir bomba değil. Depoya plütonyum doldurmuyoruz. Ayrıca Hindenburg faciasına neden olan hidrojen değildi. O kaza, Zeppelin'in derisinde bulunan tutuşabilir hidrojen oksitin ve alüminyumun alev alması sonucu yaşandı.
Unutmayalım ki petrolle çalışan arabalar ilk çıktığında tüm gazeteler ayağa kalkmış. Bu çok tehlikeli. Bir benzin deposunun üstünde seyahat edeceksiniz diye yazmışlardı. Geçireceğiniz en ufak bir kazada bile arabanız alevler içinde kalabilir. Hem 2 kilometrede bir benzin istasyonu kurulmasını kim ister ki? Ama bugün 2 kilometrede bir benzin istasyonu olduğu gibi her kazada da arabanın cayır cayır yanması endişesini taşıyoruz. Hidrojen için de bugün aynı şey söyleniyor.
Hidrojen alev alabilen bir madde. Bu arada benzin de öyle. Yani çok dikkatli kullanılması gerekiyor. Ancak ikisi arasında bir fark var. Hidrojen çok hafif bir gaz.
Hidrojen pek çok yönden benzinden daha güvenli.
Hidrojen benzinden daha mı güvenli? İster inanın ister inanmayın ama evet. Yanması için daha fazla basınç gereken hidrojen, cildinizi bile yakmayacak sıcaklıklarda yanıyor. Ama belki de en önemlisi hidrojenin havadan hafif olması. Herhangi bir kaçaktan sızan gaz hemen yükseliyor. Daha ağır olan benzin zemine yayıldığından alev alabilecek alan genişliyor. Yine de benzinde olduğu gibi bu uçucu yakıtın da düzgün depolanması çok önemli.
Hidrojen depoları benzin depolarına oranla gayet sert ve sağlam malzemelerden yapılıyor.
Arabalara konan hidrojen tankları son derece dayanıklı polikarbonlardan üretiliyor ve darbelerden uzağa şasinin ortasına yerleştiriliyor. Hidrojenin emniyeti sağlansa da düşük maliyetle tüketiciye ulaştırılması çok zor ya da şu ana kadar zordu. Hidrojenin yaklaşık 80 yıldır sudan üretildiği Norveç'e hoş geldiniz.
Hidrojen bir enerji kaynağı değildir. Bir enerji taşıyıcısıdır. Asıl enerji elektriktir ve bu elektriğin bir şekilde üretilmesi gerekiyor.
Hidrojeni kömürden elde edebilirsiniz ama ortaya hidrojenden başka bir iklim gazı olan karbondioksit de çıkar.
Mükemmel çözüm, yenilenebilir kaynaktan gelen bir enerji kullanmak.
Hidro'da alkalin elektrolizi olarak bilinen işleme dayanarak kendi elektroliz yöntemimizi geliştirmemiz ta 1920'lere dayanıyor. Şimdiki yöntem 1920'lerde kullandığımızın aynı. Ama defalarca iyileştirildi ve modernize edildi.
Elektriği şebekeden alıyoruz. Böylece satın aldığımız elektriğin yenilebilir bir kaynaktan geldiğine emin oluyoruz. Elektrotları suyun içine sarkıtıyoruz ve hidrojen gazı çıkıyor. Bu gazı arabanızda kullandığınızda su buharından başka hiçbir egzoz gazı üretemiyorsunuz.
Hidrojen yüksek maliyetle oradan oraya taşınacağı yerde, hemen deponuzu doldurduğunuz yerde üretilseydi hoş olmaz mıydı? Norveçlilerin bu meseleye de bir çözümü var.
Bu deney çok gizli.
Peki deponuzu hiç evrendeki en güçlü enerji kaynağıyla, güneşle doldurdunuz mu?
Bu deney çok gizli.
Norveç'in hidrojeninin önemli bölümü halen büyük fabrikalarda varillerce su kullanılarak özel elektrotlarla üretiliyor ve karmaşık sistemlerde depolanıyor. Hidro ekibi hidrojeni hemen pompaların yanı başında üretebilecek bir elektroliz makinesi geliştirmiş. Bu da hidrojene ihtiyaç duyduğunuz yerde onu üretebileceğiniz anlamına geliyor.
Hidrojenin deponuzu dolduracağınız yakıt istasyonunda üretilmesi için çok daha küçük hidrojen jeneratörleri kurulması yeterli olacak.
Halen kullandığımız elektroliz cihazlarının en küçüğü bir buzdolabı büyüklüğünde.
Bunun içine içme suyu kalitesinde musluk suyu konabilir. Su, kabinin içindeki arıtma işleminin ardından bu kimyasal hücreye geçecek. Bu aşamada iyice saflaştırılmış suya ihtiyacınız var. Suyun hidrojeni ve oksijeni bu bölümde ayrıştırılıyor.
Ve hidrojen gazı doğruca arabanıza konuyor. Çiçek sulamak kadar basit bir işlem. Hidrojen geleceğin yakıtı olabilir ama uzun süredir tali yolda oyalanır ve otoyolu ne zaman yapacaklarını merak edermiş gibiyiz. Norveçliler bunu da başarmışlar. Norveç'in hidrojen otoyolu HyNor, hidrojen toplumuna gereken arabaları ve altyapıyı yaratmaya yönelik bir proje.
Tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan sorusu gibi. Yakıt istasyonu olmazsa araba olur mu?
Başarılı olurlarsa I-95 karayolunda değil, hidrojene atfen H95 karayoluna çıkacaklar.
Bensin i dag, hydrogen i morgen.
Bugün petrol, yarın hidrojen anlamına geliyor.
Konu hidrojen olduğunda yakıt istasyonlarından hidrojenin dağıtımına, arabaların güvenli ama hesaplı biçimde üretilebilmelerine kadar altyapıya ilişkin bir sürü teknik zorluk ortaya çıkıyor.
Bu yüzden işi bizzat ele almışlar.
15 kadar arabayı dönüştüreceğiz. Benzinli yakıt sistemlerini söküp yerine hidrojenli sistem takacağız. Böylece içten yanmalı motorda hidrojen kullanmamız mümkün olacak.
Ayrıca hidrojen otoyolu boyunca 5 hidrojen dolum istasyonu kuruyorlar. Norveç'in güneyinde Oslo ile Stavanger'ı birleştirecek hidrojen otoyolunda arabalar yaklaşık 650 kilometre boyunca sadece hidrojen kullanacaklar.
Tam burada olacak.
Hidrojen otoyolu Ulf'u çok heyecanlandırıyor. Geleceği şekillendirenlerden biri olacağı için heyecanlandırmalı da.
Hedefimiz 2009 yılında doğuda Oslo'dan batıda Stavanger'a kadar hidrojen yakıtlı bir arabayla gidebilmek.
Gerçekleşen bir rüya ama bununla da kalmıyor. Aynı taşınabilir elektroliz makinesinin güneş enerjisi kullanarak şarj edilebilmesine ve haftanın 7 günü 24 saat hidrojen sağlayabilmesine ne dersiniz?
Güneş enerjisiyle elektroliz mümkün.
Güneş elektriği üretecek. Elektrikle sudan hidrojen elde edilecek ve hidrojen arabanızı yürütecek. Arabanız daha çok su üretecek. Doğal kaynakların verimli